Arkadaşlar
İçine sığdırdıkları her şeyi alacağımı
eğer elli abone gelirse gerçek, ay bir dakika. Eğer bu şey kanalıma elli abone gelirse arkadaşlar
söyledim. İlk dakikalar herkes çok heyecanlı ve
size kaçıncı sınıf olduğumu ve yaşımı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ilk şeyimize bakalım. YouTube'daki abone sayıları. Arkadaşlar yirmi bir aboneyiz. Şu eğer arkadaşlar e, şuraya bir dokuz abone daha atarsak da çok güzel olur arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi olup like da atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, bu arada size bir şey diyeceğim. E, ben uzun zamandır şey falan video falan atamıyorum. Onlara özür dilerim. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim olaylar şu. Bu iki şu iki tane şeyi sakın takip etmeyin. Yani olay dediğim şu. E, arkadaşlar yani sizden biraz da özür dilerim. Hiç video atmadım da. E, yani sizin bazı videolara veremedim, atamadım. Ama olsun arkadaşlar. Eğer şu butona şu butona basıp like atıp bir de şu dokuz aboneye atarsanız, yani otuz abone olursak bugün bir tane video atacağım. Ay yarın yani bir tane video atacağım. Arkadaşlar şey aboneye çok az kaldı. Arkadaşlar şey abonesine çok az kaldı. Bizim otuz abone olmaya. Bu arada arkadaşlar biraz yüz, like'lar yüz olsun. İlk size toplam like'ımı göstereyim. İlk burada sekiz var. on bir,
Brookhaven videomuz var.
on üç. Arkadaşlar bu arada e, ben şeyleri de okuyacağım. E, ben bir dakika, da pek sayamadım. Arkadaşlar e, bu arada ben şeyleri de sayacağım. E, sizin tüm attığınız mesajları okuyacağım.
Şöyle. Ay şu Brookhaven videomuz var.
Bu arada arkadaşlar. E, daha sonra size gizli bir şey göstereceğim ama ki bunu kimseye söylemek yok.
Videomuzun adı
Bir dakika. Bu ne arkadaşlar, bir dakika, bu ne lan? K K on aboneymiş, benden az. Neyse.
Arkadaşlar şimdi e, ilk like'ları sayıyoruz. Biraz sessiz oldum. sekiz,
Ay şu yoktu.
on bir,
Arkadaşlar şu adı
e, bir dakika, on üç,
siyah yerlere basmayıp
on altı, on sekiz, yirmi,
Oğlum Yiğit kekolara bak lan, kekolara bak.
yirmi dört like var arkadaşlar.
Lan lan.
Şu ay o zaman bunları da e, otuz yapın arkadaşlar.
Lan lan lan. Oğlum Yiğit kekolara bak lan, kekolara bak.
E, o zaman da o zaman da e, yani her bir şeye atladığımızda her fazla her fazla abone atladığımızda e, bu arada arkadaşlar sizin o şey like biraz like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Ben bunlara çok emek veriyorum. Ama normal öyle şey yapamıyorum normalde. Prime falan Prime falan bir şeyler yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi yorumları okuyalım bakalım.
Oğlum Yiğit kekolara bak lan, kekolara bak.
He. Bana bir tanesi yorum atmış.
Lan lan. Lan lan lan. Oğlum Yiğit kekolara bak lan, kekolara bak.
Oradan bir kalp atayım. Tamam. Bakalım bu yorum neymiş? Evet, benim kendi yorumum. Kendi yorumum var. Bakalım ne varmış.
markete gidelim.
Arkadaşlar bir de bunlar var.
Arka sokaklar hemen başlar.
Bakalım başka neler var. Şunlara bakayım. Buradan şey at, bir şey atmamışsınız. Yorum.
O bankayı soymak.
Ha, aferin. Gene bak. Bir dakika. Bakalım bu sefer hangi? Tamam. Onlara da like attım. Arkadaşlar ben bu arada size bir şey söylemek zorundayım. Ben hastaydım. Ben hasta olduğum için biraz gelemedim de. Ben bu videoları atamadım. Ama olsun arkadaşlar. Yani sürekli şey atacağım yani. Sürekli video atacağım. Eğer e, şey bir, bir, bir abone daha artarsak ben e, şey olacağım. Yani yirmi iki abone yaklaşırsak yani yirmi iki aboneye yaklaşırsak size diyeceğim, size sınıfı bir de şeyimi söyleyeceğim arkadaşlar. Sınıfı, okulu, bir de yaşımı söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de e, bana şey like ve abone atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça